Defne, Şükran'a söyle, şöyle bize okkalı bir kahve yapsın. Efkarımızı alır.
İstemem. Ağzımın tadı mı kaldı?
Birazdan gelir ağzının tadı. Merak etme.
Ne oluyor?
Sana müjdeli bir haberim var. Bu evliliğe karşı olan yalnız sen değilsin. Kızın anası da istemiyor. Belki gelip alacak kızını ama nerede olduğunu bilmiyor.
Sen nereden biliyorsun bütün bunları?
Nağme kendi ağzıyla anlattı. Ben diyorum ki arayalım şu kadını. Verelim evin adresini. Alsın götürsün kızını. E başka yolu mu var? Ya razı gelip gelin diye bağrımıza basacağız ya da... Efendim? İyi günler. Sen Nağme'nin annesi misin? Siz kimsiniz? Benim kim olduğumu boş ver. Şimdi beni iyi dinle. Kızının adresini veriyorum. Dinliyorum.
Patlama, geliyorum. Kim o bu saatte ya? Allah Allah. Sen kimsin?
Nağme'nin annesiyim. Nağme'yi çağır bana. Nağme! Nağme! Neredesin Nağme? Nağme!
Destur de hanım, ev burası. İnsan önce bir selam verir. Edep adap bilmez misin sen hiç?
Sen ha? Seninle son karşılaşmamızdan sonra muhatap olmam ben. Kızım nerede? Nereye sakladınız onu? Nağme! Nağme! Nağme!
Anne!
Kızım.
Anne!
Kızım. Nağme. Ne işin var senin burada?
Anne sen nereden öğrendin burada olduğumu?
Ne önemi var? Seni almaya geldim. Senin ne işin var burada? Kızım, hayallerini çöpe atamazsın. Hayatından, hedeflerinden vazgeçemezsin. Hadi hazırlan, benimle geliyorsun. Yürü!
Anne, seninle eve dönemem. Gel oturup her şeyi güzelce konuşalım.
Neyi konuşacağız? Yanlış bir karar aldın ortada. Hadi çabuk ol, benimle geliyorsun.
Anne, sakin ol.
Sakin falan olamam. Bitsin artık bu saçmalık. Derhal benimle geliyorsun.
Dur!
Yürü!
Hiçbir yere gitmiyorum. Burası benim evim.
Sen burayı, bu insanları kendine layık mı görüyorsun? Sen buraya ait değilsin. Benimle geliyorsun. Yürü!
Yeter artık. Hayatıma karışmaktan vazgeç. Beni rahat bırak, git buradan.
Seni nankör!
Ona dokunamazsınız. O benim karım.
Cemil.
Nağme benim karım. Onun kılına zarar verecek herkes karşısında beni bulur. Anlaşıldı mı?
Bu iş burada bitmedi. Kızımı almadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ejder beni korur.
Sen öyle san. Daha gelir gelmez başına gelenlere bak önce. Üzerine komak geldi bile.
Ne demek istiyorsunuz siz?
Elvan bu eve niye geldi sanıyorsun?
Elvan mı? O ağlayan kız mı?
O kız kim biliyor musun? Ejder'in senden önceki sevgilisi.
Doğru değil bu. Ejder asla öyle bir şey yapmaz. O beni seviyor. İnanmam.
Ahlas'la ben farklı mıydık sanki? Eninde sonunda başka kadın aldı işte koynuna. Ben evladımdan uzak kalmamak için katlandım. Sen, sen dayanabilecek misin bunlara?
Daha gelir gelmez başına gelenlere bak önce. Üzerine komak geldi bile.
Ben evladımdan uzak kalmamak için katlandım. Sen, sen dayanabilecek misin bunlara?
Alo. Ejder. Lütfen eve gelir misin? Seninle bir şey konuşmam lazım. Evet, çok acil.
Ne oldu?
Duyduklarım doğru mu söyle? Ejder'le sevgili miydiniz? Cevap ver bana. Niye sessiz duruyorsun? Konuş!
Ne işin var senin burada? Çık dışarı çabuk.
Nağme? Bu halin ne böyle?
Duyduklarım doğru mu? O kızla sevgili miydin? O kızla birlikte mi oldun?
Sana söyleyecektim. Kafanı bulandırmak istemedim.
Dokunma! Senin böyle biri olduğunu asla tahmin etmezdim. Gerçek yüzünü gördüm.
Düşündüğün gibi değil. Sevgili falan değildik. Bir gecelik bir şeydi. Geçmişte kalmış bir olay.
Geçmiş falan değil. Hiçbir şeyin geçtiği yok. Bu evde her kapı ardında gözyaşı var. Bütün kadınlar yaralı. Hayata küsmüş. Söyle Ejder. Beni de böyle bir hayat mı bekliyor? Ben de kumalı bir hayat mı süreceğim? Söyle.
Açıklamama izin ver. Onu eve almaya mecburdum. Yoksa öldüreceklerdi.
Yalan söylüyorsun.
Nasıl böyle bir şey düşünürsün ya? Hiç mi güvenmiyorsun bana? Nağme. Nağme sakın.
Ben hayatımı ağlayarak geçirmeyeceğim.
Nağme! Eğer şimdi gidersen bir daha geri dönüşü olmaz. Nağme!
Anneciğim. <laughs> Anneciğim. Götür beni buradan ne olur.
Tamam kızım. Geçti artık. Hemen gidiyoruz.
Ayrılık zamanı geldi. Şimdi annemin hayallerini gerçekleştirme zamanı.
Ya senin hayallerin? Gitmek istemiyorsun değil mi? Gitme Nağme. Gitme. Nağme. Seni seviyorum. Biliyorum. Her şey çok hızlı gelişti. Ben duygularımdan eminim. Seni seviyorum.
Ejder.
Seni kaybetmek istemiyorum. Seni yeni tanımışken, seni yeni bulmuşken kaybedemem. Bırakamam seni. Yapamam. Aslında yaşadığımız her şey aynı. Bir yanda ailelerimizin istekleri, bir yanda bizim isteklerimiz, bir yanda hayallerimiz. Benim hayallerimde yalnız sen varsın Nağme. Sana dair her şey. Her dakika seni düşünüyorum. Seni düşünmediğim bir an, bir saniye bile yok. Birlikte el ele. Her şeyin üstesinden gelebiliriz. Her engeli aşabiliriz. İnan, inan yapabiliriz biz bunu.
Yapamam. Yapamam Ejder.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.